kurt yaptığından çok utanmış. Ben nasıl yaptım diye dövünerek kaçmaya başlamış. İşte böyle. Bazen bir anlık yapılan hatalar büyük pişmanlıklara neden olabilir. Küçük kız neşeyle şarkılar söyleyerek evine dönerken yaşadıklarından aldığı dersle artık çok daha dikkatli olmaya kararlıymış. Güzel yavrum. Hadi güzelce uyu bakalım. Muzaffer. Şimdi uykuya daldı, fark etmemişim geldiğini. Hadi uyusun, biz çıkalım.
Otur, otur. Bütün bu olanlar bana ne gösterdi biliyor musun?
Ne?
Seni ne çok sevdiğimi ve senin de beni nasıl sevdiğini. Biz benim hayal ettiğimden de güzel bir aile olduk. Sen benim başıma gelen en güzel şeysin. Ve bütün bu zor günlerde bana destek olduğun için minnettarım.
Evet. Yani bugün sana bir şey olsaydı ben ne yapardım hiç bilmiyorum.
Ben giderken geri dönmemi söyledin ya. O kadar kuvvet verdin ki bana. Ve ilk defa da öyle baktın. Derin bir sevgiyle.
Ben buraya su getireyim mi?
Yapma Nefise. Kaçma benden.
Yok, ka- kaçmıyorum.
Kaçıyorsun. Ama yeter artık. İzin vermeyeceğim. Çünkü zamanı geldi.
Çok güzelsin Nefise. Gerçek olamayacak kadar güzelsin. Ve ben seni hiç bitmeyecek bir aşkla seviyorum. Sen benim hazinemsin.
Baba, ben acıktım.
Mert.
Acıktın mı oğlum? İyi hadi sen koş sofraya, biz de geliyoruz. Ee, küçük çocuğumuz var, böyle şeylere alışacağız. Hı. Çok güzel bir geceydi. Seni sevdiğimi söylemiş miydim? Olsun, ben her sabah tekrar söylerim. Ve her akşam, ve her sabah, ve her akşam. Ben gidip Mert'e bakayım, sen de hazırlanıp gel.
Tamam.
Hadi.